Gece vardiyasındayım. Çoğu insan bu saatlerde uyurken ben barı bir sonraki güne hazırlıyorum. İşin en önemli kısmı temizlik ve düzen. Çünkü bar sadece güzel içki yapmakta değil, tertemiz görünmekte de kendini gösterir. İşe bardaklarla başlıyorum. Hepsini tek tek topluyorum. Basketlere yerleştirip klorlu suda yıkamaya bırakıyorum. Bardaklar klorlu suda beklerken ben de boş durmuyorum. Display'e geçiyorum. Raftaki bütün şişeleri tek tek indiriyorum. Önce aynaları siliyorum, ardından tahta bölmeleri güzelce temizliyorum. Şişeleri de tek tek siliyorum. Hem şık görünmeleri için hem de misafire uzattığımda pırıl pırıl olmaları için. Display tamamlandıktan sonra metal tezgahı temizliyorum. Burası gün boyu en çok kullanılan alan, dolayısıyla ekstra özen gerektiriyor. Temiz tezgah temiz iş demek. Bu sırada bardaklar da yıkanmış oluyor. Hepsini dikkatle elden geçiriyorum. Bezle kuruluyorum, parlatıyorum. Ardından boy boy tür tür bardakları yerlerine diziyorum. İşin en sabır isteyen kısmı belki de bu ama en çok tatmin eden kısmı yine burası. Çünkü düzenli dizilmiş parlayan bardaklar barın kalbini oluşturuyor. Sonrasında sıra içkilere geliyor. Alkoller, meyve suları ve şurupları düzenliyorum. Her biri kolay ulaşılır şekilde diziliyor. Çünkü barın akışında saniyeler bile önemli. Bar ekipmanlarını da suyla güzelce temizliyorum. Shaker, bar kaşığı, süzgeçler hepsi bir sonraki güne hazır olmalı. Ve en keyifli kısmı garniş hazırlığı. Önce taze naneleri ayıklıyorum, ardından limon dilimleri, portakal dilimleri ve limon tekerlekleri hazırlıyorum. Bütün garnitürler taptaze ve göz alıcı görünmeli çünkü bir kokteyl sadece lezzetiyle değil sunumuyla da tanınmaktadır. Bütün bu aşamalardan sonra barım sonraki güne hazır hale geliyor. Her şey düzenli, her şey temiz, her şey yerli yerinde. Gece vardiyası yorucu olabilir ama barın sabaha hazır olduğunu görmek bütün yorgunluğu alıyor. Çünkü iyi bir barmen olmak sadece kokteyl yapmak değil, barına, ekipmanına ve düzenine sahip çıkmaktır. Böyle videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.